Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlar mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar hayırlı cumalar, hayırlı işler diliyorum. Bu hafta oldukça kritik, oldukça yoğun bir haftayı geride bırakıyoruz. Merkez bankalarının faiz kararları vardı. Özellikle merkez bankalarının faiz kararından sonra piyasalar nasıl şekillendi ve bundan sonra süreç nasıl olabilir? Özellikle fiyatlamalar noktasında döviz kurunda ne gibi gelişmeler yaşanabilir? Emtia fiyatları hangi bant aralığında dalgalanabilir gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu haftanın en önemli iki Merkez Bankası'nın faiz kararı ve açıklamaları vardı. Başta Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararına odaklandı piyasalar. Piyasaların beklentisi doğrultusunda Amerikan Merkez Bankası Fed faizlerde bir değişikliğe gitmediğini gördük. Ancak faiz kararından sonra Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları oldukça önemliydi. Çünkü şahin tonda bir açıklama yaptı. Piyasalar aslında bu kadar şahin tonda bir açıklama beklemiyordu. Ne demek oluyor şahin tonda bir açıklama? Yani Amerikan ekonomisini ve doları öven, doların biraz daha değer kazanmasını destekleyen açıklamalardı. 1. Amerikan Merkez Bankası'nın başkanı Powell şöyle bir açıklama yaptı. Varlık alımlarını azaltma, hızını kesme noktasında önümüzdeki ayı işaret ederek yılın son çeyreğinde bu süreci artıracaklarını, özellikle 2022 yılının ortalarında bu işi bitireceklerini net bir ifade diliyle açıklamış oldu. Ancak bu varlık alımlarını azaltma noktasındaki işlemi faiz artırımıyla karıştırmamak gerektiğini de özellikle ifade etti. Amerikan Merkez Bankası Fed 2022 yılının ortalarında faiz artırma sürecine başlayacak mı? Aslında 2022 yılının ortalarında artık bu süreç konuşulacak. Özellikle varlık alımlarının azaltılmasıyla alakalı, hızının azaltılmasıyla alakalı gelişmeler de ister istemez emtia fiyatlarının ons bazında gerilemesine neden olurken doların uluslararası piyasalarda değer artışlarına destekledi. Bu hafta altının ons fiyatı 1742-1762 dolar aralığında işlemler gerçekleştirdiğini hep beraber gördük.
Kritik destek seviyemiz şu kıymetli arkadaşlar, 1750 dolar seviyesi. 1750 dolar seviyesinin altına sarkma olmadıkça riskten biraz daha uzak kalmaya devam edeceğiz. Ancak 1750 dolar seviyesinin altında kapanışlar gerçekleştirirsek teknik anlamda 1721 dolar seviyesi bu sefer güçlü destek seviyesi konumuna gelecek. Ama şu anda böyle bir risk yok. Haftalık kapanışlarda yine şu an itibariyle altın ons fiyatı 1755 dolar seviyesinde. 1742 dolar seviyesine kadar hızlı bir geri çekilme olmuştu. Ama hızlı bir toparlanma ile birlikte tekrar kendini 1750 dolar seviyesinin üzerine attı. Şu anda 1750 dolar seviyesinin altında bir kapanış gerçekleştirmemesi bekleniyor haftalık bazda. Bu biraz ons tarafı kurtardığını söyleyebiliriz. Şimdi kıymetli arkadaşlar, destek seviyelerini söyledik. 1750 dolar seviyesi ons tarafta kritik bir destek seviyesi. Eğer aşağı yönlü bir sarkma olursa 1721 dolar seviyesini takip edeceğiz. Peki 1750 dolar seviyesinin altına sarkmalar olmazsa tekrar toparlanmalar nasıl gerçekleşebilir? Tekrar 1780 dolar devamında 1805 dolar seviyesine odaklanacağız. Tabi burada ciddi belirsizlikleri de var. Yani belirsizlik devam ediyor. Her ne kadar ons fiyatında kabaca söyleyelim 1700-1800 dolar aralığı. Yani bu bant aralığında gelip giden bir fiyatlama var karşımızda. Ve 1830 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar göremiyoruz. Çok çok olumlu haberler gelince veya işte 1700 dolar seviyesinin altında kapanışlar göremiyoruz. Çok olumsuz bir trend gördüğümüz zaman ama kabaca bu bant aralıklarında sıkışma var. Bu trend kırılması da göremiyoruz. Yani bir trend kırılması mutlaka olacak ama yaklaşık 4 aydır FED piyasaları hazırlıyor. İşte varlık alımlarıyla alakalı ve piyasalar zaten bunu fiyatladı. Yani beklentiler önceden fiyatlandığı için bu varlık alım sürecinde ben çok negatif bir ayrışma beklemediğimi tekrar özellikle belirtmek isterim. Borç krizi patlak verdi biliyorsunuz. Çin'de başladı bu. Ama ben Amerika'da da şunu gördüm. Mortgage'la alakalı ciddi endişeler artabilir. Şu anda Amerika'daki enflasyonla alakalı işte kira fiyatlarındaki artış, emlak fiyatlarındaki artış ve Avrupa'da da aynı şekilde ciddi anlamda artmaya devam ediyor. Yani Amerika'da normal bir vatandaş işte normal bir daireye, 2+1 daireye 1050-1200 dolar civarında bir kira verirken ev sahipleri hemen ya 2000 dolara yükseltiyor bu kira zammını ya da boşalt diyor. 2000 dolara müşteri var diyor. Evet, müşterisi var, haklı. Yani buradaki çıkan sonuç şu. Türkiye'de de aynı ve enflasyon olan bütün ülkelerdeki kader aynı. Enflasyon var eşittir. Fiyatlar pahalılaşıyor, insanların alım gücü azalıyor ve insanlar fakirleşiyor. Kira zammı, araba zammı, Ulaşım zammı, gıda zammı, hayat pahalı, her anlamda hayat pahalı olmaya devam ediyor. Peki bu enflasyondan dünya ülkeleri, ulus devletler kurtulacak mı? Benim nazarımda hayır. Daha önceki hemen hemen bütün videolarımda sık sık ifade ettiğim gibi arkadaşlar, enflasyondan kurtuluş yok ki bırakın enflasyonu, hiperenflasyona doğru koşan bir dünya ekonomisi var. O yüzden sık sık şunu size ifade ediyorum, tavsiye ediyorum. Yani mümkün olduğunca varlıklarınızı satmayın, mümkün olduğunca miktarını artırın, mümkün olduğunca bol bol tasarruf yapın. Çünkü enflasyon bitmeyecek. Bırakın bitmesini, artmaya devam edecek. İşte bu konuyu anlatmamın nedeni de arkadaşlar Çin'deki borç krizi. Bu Çin'deki borç krizi önümüzdeki haftalardan itibaren, net konuşuyorum. Önümüzdeki haftalardan itibaren bütün dünya, bütün dünyadaki ekonomi kanallarında, bütün internet sayfalarında borç krizini konuşacağız. Dünyanın yeni problemi borç krizi ve bu borç krizi geçecek değil. Ama ne hikmetse yine ekonomi kurmaylarından, dünyadaki bütün ekonomi kurmaylarından <laughs> şöyle açıklamalar gelmeye devam ediyor. Yine komedi devam ediyor. Geçici bir kriz bizi etkilemez veya küresel ekonomiler etkilemez. Efendim enflasyon patlak veriyor, geçici enflasyon diyorlar. İşte doğal felaketlerin vermiş olduğu tahribatlar geçici. Her şeye geçici bir etken olarak bakıyorlar. Çok yanlış bir düşünce ama bunu millete bir şekilde pazarlaması gerekiyor. Yani bol miktarda bastıkları paraları millete satması gerekiyor. Bol miktarda likiditeyi bir şekilde insanlara kitlemesi gerekiyor. O yüzden de tabii ki bu paraları satmak için, insanlara harcamaya zorlamak için de bir şekilde geçici enflasyondan, geçici krizlerden bahsedecekler ve herkesin düşüncesi bu. Geçici. Ama şunu bilin arkadaşlar, hiçbir şey geçici değil, artarak devam edecek ve bu artarak devam edecek borç krizleri, enflasyonlar, ekonomik krizleri bütün dünyadaki insanları fakirleştirecek, gelir adaletsizliğini artıracak, beraberinde sosyal dokunun bozulduğu, sosyal ayaklanmanın tekrar başlayacağı bir döneme girdik. O yüzden siz siz olun, elinizdeki varlıklara sahip çıkın. 2. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na gelelim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 100 baz puanlık bir faiz indirimi yaptı. %18'e çekti faizini. Piyasalar bekliyor muydu? Hayır. Yani piyasalar önümüzdeki aydan itibaren kademeli olarak 100-100-100 şeklinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kademeli olarak bir faiz indirimi yapmasını bekliyordu. Çok konuşuluyordu ama dünkü faiz kararı aslında sürpriz olarak nitelendirebilirim. Çünkü piyasalarda böyle bir beklenti yoktu kıymetli arkadaşlar. Ve ne demiştik bir önceki videomuzda? Eğer ben Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan Bir faiz indirimi beklemiyorum. Ama yanılırsam bir faiz indirimi yaparsa Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu sefer dolar tarafında 8.80 lira seviyesinin üzerine ataklar görürüz ve yıl sonuna kadar da 9-9.25 lira aralığına kadar yükselen bir dolar kuru görürüz ki kur şokunun vermiş olduğu yara, kur şokunun vermiş olduğu tahribat hiçbir şeye benzemez ve yıllardır, yaklaşık 5 yıldır Türkiye kur şokuyla, kurun vermiş olduğu yarayla zarar görmeye devam ediyor. Evet, dünden bugüne ne değişti? Tabii ki dolar kurundaki yükselişler 8.83 lira seviyesine kadar yükseldi. Bu trend yine de devam edecek. Ara ara mutlaka kar satışları göreceğiz ama dolar tarafındaki tansiyonun düşme ihtimali her geçen gün zayıflıyor arkadaşlar. O yüzden en azından bir pas geçseydi tekrar 8.10'lara kadar bir geri çekilme ihtimali olacaktı. 8.30 belki 8.29 oralara kadar bir geri çekilme ihtimali olacaktı ama sürpriz bir kararla böyle bir faiz indirimi yapması artık doların kademeli olarak yıl sonuna kadar yükselişlerini işaret edecek. O yüzden dövizle ticareti yapan, dövize ihtiyacı olan arkadaşların da düşüşlerin artık kalıcı olmayacağını artık inanması gerekiyor ve bu şekilde de pozisyon alması gerekiyor veya döviz ticaretini veya dövize olan ihtiyacını bu şekilde görmesi gerekiyor. Yani düşük bir kur maalesef göremeyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Dolar tarafında az önce ifade ettiğim gibi eğer Merkez Bankası gerçekten piyasaların beklentisinin doğrultusunda bir faiz indirimi yapmasaydı, pas geçseydi 8.30 lira seviyesine kadar bir gerileme görecektik. Ama böyle bir şey yapmadı. Tam ters bir hamle yaptı. 100 baz puanlık bir faiz indirimi yaptı. Tabii ki dolar olağan artışlarını 8.83 lira seviyesine kadar devam ettirdi. Ama bu ne anlama geliyor? Yükselişler tekrar devam edecek çünkü bu sürece FED de dahil olacak. Bir de Sayın Cumhurbaşkanımızın dün bir açıklaması vardı. Amerika ile alakalı, Biden'la alakalı ve S-400 füzeleriyle alakalı. Sanırım bu tarafta dış politika tarafında yeni gerginlikler yaşayacak bir Türkiye var karşımızda. Yani Türk-Amerikan ilişkilerinde tekrar bir gerilme noktasına gelen, dış politikada tekrar söylem değişikliğiyle birlikte ülkelerin kendi görüş ayrılıklarından kaynaklı bir dalgalanma piyasalarda yeni bir trend oluşabilir. Bu da dolar TL kurunu tekrar yükseltecek gelişmelerdir. Peki dolar kuru yükseldi eşittir devamında diğer döviz, diğer para birimlerinde de değer artışları devam etti ve devam edecek. Peki gram altın ne oldu? Gram altındaki 480-490, hatta bir bant aralığımız vardı. Yaklaşık 3 aydır aynı bant aralığını telaffuz ediyordum ve bir değişiklik yoktu. <clears throat> Nedir bu bant aralığımız? 478-488 lira aralığı. Bu bant aralığı artık yukarı yönlü kırıldı. Gram altın TL fiyatında arkadaşlar yeni bant aralığımız 492-497. O uzun zamandır devam eden 478-488 lira bant aralığı kırıldı. Yeni trendimiz, takip edeceğimiz yeni trend 492-497 lira aralığı. Bu bant aralığını takip edelim.
Peki 497 lira seviyesinin üzerinde kapanışlar göreceğiz mi? Elbette göreceğiz. Şu mesela dün serbest piyasalarda 502 lira seviyesine kadar yükseldi gram altın TL fiyatı ve hatta şu anda yine serbest piyasalarda, kuyumcularda, kapalı çarşı piyasasında 500 liranın altında bir gram altın bulamıyorsunuz. Yine 500 liradan satılmaya devam ediyor fiziki tarafta. 510'ları göreceğiz, 520'leri göreceğiz, 540'ları göreceğiz, 560'ları göreceğiz. Yıl sonuna kadar bu kademeli yükselişlerin hepsini tek tek test edecek bir gram altın TL fiyatı var. Nasıl 9 lira, 925 lira, 950 lira, 960, hatta 2022 yılında 985, 10 lira seviyesini zorlayan bir dolar TL kuru olacaksa 600 lira zorlayan tekrar gram altın karşımızda olacak. Bunda benim zerre kadar bir tereddütüm yok ve insanlar sık sık şunu soruyor. Yıllık öngörünüzde bir değişiklik var mı? Yani bu yıl için öngördüğünüz 600 lira seviyesiyle alakalı öngörünüzde bir değişiklik var mı? Hayır. Olsaydı zaten söylerdim ama yok. Gümüşün gram fiyatı 6.45, 6.15 dip seviyesiydi. Hemen toparlandı. 6.55 lira direnç seviyesi. 6.15, 6.55 lira aralığında dalgalanmaya devam ediyor ve çok yakında önümüzdeki haftalarda 7 lira seviyesinin üzerine yerleşen bir gümüş gram fiyatı karşımızda olabilir. O yüzden 6.65, 6.80, 7 lira seviyesinde kademeli yükselişlerde takip edeceğim seviye. Gümüşün ons fiyatı 22.64 dolar seviyesi. Diğer emtiaların ons bazındaki gerileme, yani Fed'in baskılamış olduğu gerileme gümüşün ons fiyatında da hissedildi. 21.50 teknik olarak dip seviyesi. Tekrar toparlanmalarda 24-26 dolar ve yukarı yönlü hareketlerini görmüş olacağız. Yani gümüşün ons fiyatında pozitif beklentimi sürdürmeye devam ediyorum. Gümüş yine geçen yıl gibi yatırımcısına kazandıran, yatırımcısına iyi getiri getiren değerli metallerden bir tanesi olacaktır. Son olarak da dolar endeksine bakalım. 93.15 bandında. Dolar endeksi 93 bandının üzerinde tutunmaya devam ediyor. Bu da doların uluslararası piyasalardaki değer artışlarını tetikleyen, destekleyen unsurlar arasında. Peki dolar endeksindeki düşüşler kalıcı olacak mı? Şimdiki koşullarda olmaz. Yani 91.50, 93.50 band aralığında gezinmeye devam ediyor. Her ne kadar FED varlık alımlarının frenlese de mutlaka burada bazı sorunlar çıkacaktır. Çünkü FED biliyorsunuz birçok üyesi var ve bu üyelerle tek tek görüş alıyorlar ve oylama alıyorlar. 12 üyeden bahsediyoruz. Tabii ki bu üyelerin vermiş olduğu kararlar varlık alımlarında farklı, faizlerde farklı olacak. Bence FED kendi aralarında, kendi üyeleri arasında ciddi anlamda görüş ayrılığında olacağını da ifade etmek isterim. En son bombamız şu. FED Başkanı Powell'a yine çarşamba akşamı basın şu soruyu sordu. Efendim, FED üyelerinin ve sizin hisse senetleriniz var ve dolayısıyla da bu hisse senetlerinizi satmayı, pozisyonunda değişiklik yapmayı düşünüyor musunuz? Evet, Fed Başkanı Powell dedi ki ben ve eşim işte hisse senetlerine uzun yıllardır yatırım yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Fed üyeleriyle alakalı düşüncesini de şöyle ifade etti. Bu sorular, yani işte hisse senetlerinin tekrar konuşulması, gündeme gelmesi Fed üyelerini üzüyormuş. Ama manipülasyon yaptınız. Bunu kabul etmiyorlar. Etmezler de. İnsanın doğal hakkıdır yani. Mesela Fed başkanı oldun, Fed üyesi oldun. Hisse senedi satın almayacak mısın? Alacaksın. Bu kanunen en doğal hakkıdır. Peki soru şu. Etik mi yaptıkları? Hayır değil. Yani bir finans kurumunda, kuruluşunda üyesiniz, görev yapıyorsunuz. Hisse senetleri bütün krizlere rağmen, enflasyona rağmen, bütün pisliğe rağmen rekor üstüne rekor kırıyor. Siz de bundan nemalanıyorsunuz, kazanç elde ediyorsunuz. Yani çok akıllı olduğunuz için olmuyor bunlar. Direkt manipülasyon yapıyorlar. Yani dünya ekonomisini bunlar yönlendirdiği için ve bütün üyeler kendisi başta olmak üzere bildiği manipülasyon yaptılar. Diğer videolarımızda sık sık ne diyoruz arkadaşlar? Manipülasyon yapıyorlar, piyasalarda spekülasyon yapıyorlar, yaptılar, yaptılar. Bakın şimdi de gündeme ne geldi? FED başkanının, FED üyelerinin hisse senetlerinin konuşulduğu bir döneme denk geldik. Evet, bilerek manipülasyon yaptılar, bilerek milleti soydular. Peki benim nazarımda, benim kişisel öngörüm ne? Bence çok yakında bu çürümüş sistem tekrar gündeme gelir ve toplum bunu bence protesto eder ve yakında belki kanuni yargılamalar bile başlayabilir. Çünkü ciddi bir süreç bu ve yakında yine önümüzdeki aylarda ben FED üyelerinin ve FED başkanının özellikle hisse senetleriyle alakalı veya manipülasyonlarla alakalı ciddi kar elde ettiklerini ve bunun bir gün mutlaka meydana çıkacağını düşünüyorum. Yani altın yatırımcılarını, gümüş yatırımcılarına, diğer yatırımcıların bu kadar ters köşe yapmanın bir mantıklı açıklaması yoktu. Hisse senetlerinin borsalarının bu kadar rekor üstüne rekor kırmasının bir mantığı yoktu. Bildiğin manipülasyon yaptılar. Bildiğin milleti soydular. Parayı cukka yaptılar anlayacağınız yani. Şimdi de kibarca diyorlar ki işte biz uzun yıllar hisse senedi alıyoruz, biriktiriyoruz falan filan. Yapıyorsun da kardeşim yani. Sen zirve yapan, tarihinin en yüksek seviyelerine çıkan hisse senetlerinden bugün parayı bulmuşsun, bu saatten sonra çıksan ne yazar? Zaten bu iş gündeme gelse de gelmese de çıkış yapacaksın. O kadar çıkmış, yükselmiş, zirve yapmış. Bu zirveden satacaksın. Tekrar değeri düşük olan ne varsa onu satın alacaksın. Ne var değeri düşük olan? Emtia var, altın var, gümüş var. 4 aydır nasıl belini kırdınız? 4 aydır nasıl manipülasyonla baskıladınız? Şimdi de hisse senetlerinden çıkış yapacaksınız. Altın, gümüş alacaksınız ve piyasaya diyeceksiniz ki işte varlık alımları ile ilgili çok böyle hızlı yapmayı düşünmüyoruz. İşte faiz artımlarını 2023 yılını öteledik falan. Yine manipülasyon yapmaya devam edecekler. O yüzden ben bir kardeşiniz olarak şunu tavsiye ediyorum. Mümkün olduğunca elinizdeki miktarı artırın ve mümkün olduğunca da varlıklarınıza sahip çıkın. Ciddi bir manipülasyon var ve insanları soymaya devam ediyorlar. Bu soygunda siz de mağdurlardan olmayın. Pazartesi tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Dinlediğiniz için teşekkürler.